CF Defense'ten tüm silah severlere merhabalar. Arkadaşlar şu anki bugünkü ürünümüz Makine Kimya'nın ithal ettiği Beretta FS L Kompa tanıtacağız arkadaşlar size. Bunu tanıtmadan önce arkadaşlar güvenlik kontrollerimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şarjör yok. Üst kapak takımını, atım yatağını kontrol edelim. Evet arkadaşlar, güvenli bölgeye doğru tetik düşürüyoruz arkadaşlar. Çelik bir şarjör var arkadaşlar, 13+1 arkadaşlar. Onu da belirtelim. Arkadaşlar silah o kadar güzel dizayn edilmiş bir silah ki uzunluğu hemen söyleyelim. 108 milim arkadaşlar, 133 milim yükseklik var arkadaşlar silahta. 38 milim de genişliği var arkadaşlar. Ağırlık olarak da 802 gram arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir not kaplama. Bunun iki büyük avantajı var arkadaşlar. Korozyon ve tere karşı güneş ve yüksek ışık altında bile ışığı yansıtmadan atış yapabilirsiniz. Silahı sökelim arkadaşlar. Silah arkadaşlar normal üst kapak takımını bu şekil geri çekip sökmüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde sürgü tutucu pimiyle çekiyorduk. Ama Beretta'da farklı bir sistemle yan taraftan düğmeye basıyorsunuz ve arkadaşlar alt taraftaki pimi de çektiğiniz zaman yandaki düşüyor. Evet arkadaşlar, şöyle sökelim, namluyu da koyalım. Evet arkadaşlar, gövde alüminyum çelik arkadaşlar. Üst kapak takımı komple çelik. Gövde dövme çelik arkadaşlar, onu da belirtelim. Arkadaşlar ceviz bir kabze, gövdeye çakılmış paslanmaz çelik raylar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle de gösterelim. Evet arkadaşlar, bu silahla ilgili benim ilk silahım olduğu için çok farklı da şeyler var. Bu arada hem göstereyim hem de tanıtımını yapmak istiyorum size. Arkadaşlar çok avantajlı aslında. Kızak dış kısmının ağırlığının yanı sıra kapak kısmında da namlunun dış tasarımı da birçok görüntü sorunu bence ortadan kaldırıyor. Beretta bunu başarmış bence. Şimdi namlu kısmındaki soruna gelelim arkadaşlar. Şöyle seti gösterebiliyor muyum kamerada? Evet, görünüyor az bir şey. Evet. Bir de buradan arkadaşlar. Evet. Namlu kilidiyle alakalı arkadaşlar birçok söylenti var. Onu da söyleyeyim size. Kırılıyor, kronik rahatsızlık. Yani kronik rahatsızlık diye bir şey yok arkadaşlar. Bu çok ciddi atımlar yapmanız lazım. Bireysel olarak konuşuyorum. Eğer kolluk kuvvetiyseniz tabii onlar daha özel harekat gibi düşünürsek onlar daha çok atım yapıyorlar. İCAY pimi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi silahla alakalı da herhangi bir alet kullanmadan sahada kolay sökme takma, kullanım kolay bir Manivela mandası mevcut arkadaşlar. Şimdi namlunun iç kısımdaki bu oynama sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Silahın hareket halindeyken namluyla mermi yatağa sürdüğü anda esnemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kilit de onun esnekliğini sağlayarak namluya bir rahatlık verdiriyor. Şimdi silahı da çok şekil aynı arkadaşlar, böyle çekiyoruz. Uç namlu kısımdan hafif biraz geri çekip mandalı serbest hale getirip bırakıyoruz arkadaşlar. Silah kuruldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle el tutuş, makreli sağ ve sol elle kullanım için arkadaşlar silah ustasından bunu değiştirebilirsiniz. Namlu mermi de olduğu zaman horoz düştüğü an iğneyi çevirerek ateşlemeyi engelliyor. Evet silah severler, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.